Herkese merhaba. Yemin birazdan Kanal 7'de sizlerle birlikte olacak.
Merhaba arkadaşlar.
Her zamanki gibi sizleri tekrar ve tekrar heyecanımıza ortak olmaya davet ediyoruz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Sevgiler, saygılar.
Yemin dizisi yeni bölümden gelen en özel görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuz arkadaşlar. Yemin dizisinde muhteşem düğün sahneleri olacak. Bakalım düğün nasıl olur arkadaşlar? Kumru ortaya çıkacak mı? Nalim ve Kemal'in mutlu gününde neler yaşanacak? Merakla beklenen düğün sonunu sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.